18 Haziran 2024 BİM Resmi Aktüel Ürün Kataloğu. 5 kilogramlık efsane Osmancık pirinç 219 lira. Dörtlü sana tereyağı margarin 94 lira 75 kuruş. Meksikano çeşnili Ülker badem kraker 14,5 lira. Biskolata Veni çikolatalı portakallı gofret 17,5 lira. Haribo meyve suyu aromalı jelibon 17,5 lira. Korni tam tahıllı bar çeşitleri 24,5 lira. Biskolata Malt fındık çikolata kremalı bisküvi 24,5 lira. Eti Brownie Intense kek 29,5 lira. Lupo sandviç kek 29,5 lira. Cento süt ve kakao kremalı fındıklı gofret 37,5 lira. Biskolata sütlü çikolata kaplı çubuk bisküvi 42,5 lira. Züber karışık kuru yemişli hurma bar 49,5 lira. İçim çilekli milkshake 19,5 lira. Start popcorn çeşitleri 15 lira. Patito incecik kabuklu patates cipsi çeşitleri 19,5 lira. Patito tırtıklı sade patates cipsi 27,5 lira. Master Nut kavrulmuş tuzlu yer fıstığı 29,5 lira. Master Nut kavrulmuş tuzlu kaju fıstığı 57,5 lira. Ülker Altın Başak labneli sandviç kraker 24,5 lira. Tadelle beşli gofret 35 lira. Ülker çifte kavrulmuş petibör 49,5 lira. Şifa Baba süt reçeli çeşitleri 39 lira 75 kuruş. İçim 1 litrelik kefir 47,5 lira. 1000 gramlık tek süt tam yağlı kaşar peyniri 219 lira. Yörükoğlu 1 litrelik ayran 24,5 lira. Bahçıvan krem peynir 39,5 lira. Pınar 500 gram yarım yağlı süzme peynir 69 lira. Peysan 600 gram tava peyniri 79,5 lira. Otat 1500 gram yarım yağlı tost peyniri 249 lira. 3 kilogramlık içim yoğurt 109 lira. 5 kilogramlık Yörükoğlu yarım yağlı yoğurt 149 lira. 2 litrelik Yörükoğlu beyaz sirke 27,5 lira. Şitoğlu nar ekşisi 44,5 lira. Nesquik kakaolu tahıl gevreği 99,5 lira.
Pasta Villa makarna çeşitleri 19 lira 75 kuruş. Onlu noodle çeşitleri 49 lira 75 kuruş. Pınar Elit siyah zeytin 129 lira. Gülsen geleneksel reçel çeşitleri 55 lira. Saban 2,5 kilogramlık pilavlık bulgur 49 lira. Sonuna kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.